Allah'ın razı olduğu üç şey. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Rab olarak Allah'tan razı olmuş müvahhid müminlerin yegane Rableri olan Allah'ı razı etmek için onun emrettiği gibi iman edip gereğince salih amel işlemeleri gerekir. Gerek ferdi, gerek ailevi ve gerekse de toplumsal hayatın düzenlenmesi Allah'ın hükümlerine ve önderimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre gerçekleşmelidir ki Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşanabilsin. Bunun başarabilmesi için de öncelikle Allahu Teala tevhid edilmeli ve şirkin tüm türevlerinden kaçınılmalıdır. Allah'a şirk koşmaya çağıran tağutlardan beri olunmalıdır. Tağutun kabulü kalplerden, düşüncelerden, hayatın her alanından sökülüp atılmadıkça tevhid gerçekleşmez ve iman sıhhat bulmaz. Allahu Teala'nın rızasını kendisinden başka hüküm koyucu, ilah ve Rab tanımamak yalnızca onun hükümlerine rıza gösterip buna göre amel işlemek ile oluşur. Allah'ın veli kulları olan müvahhid müminler Allah'ın rızasına uyar ve ondan razı olurlar. Onlar Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Ali İmran yüz yetmiş üç yüz yetmiş dört deyip katıksız iman ederek ona sığınanlardır. Rabbimiz de kendisine tevhid ederek sığınanları kurtuluş yollarına ulaştırıp onları dosdoğru yol olan yoluna iletir. Nitekim o şöyle buyurmaktadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın rızasına uyanlar bununla Kur'an'la kurtuluş yollarına ulaştırır ve onları dosdoğru yola yöneltip iletir. Maide on altı. Ve Rabbimiz de bu iman edenlerden razı olarak onları içinde ebedi kalacakları mekana varis kılar. İman edip salih amellerde bulunanlar ise işte onlar da yaratılmışların en hayırlılarıdır. Rablerinin katında onların ödülleri içinde ebedi kalıcılar olmak üzere altından ırmaklar akan Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuştur. Kendileri de ondan razı kalmışlardır. İşte bu Rabbinin içi titreyerek korku duyan kimse içindir. Beyyine yedi sekiz. Dünya hayatında alemlerin Rabbi Allahu Teala'nın rızasını kazanmanın dosdoğru yolunu apaçık bir şekilde gösteren yegane önderimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beyan buyurduğu gibi inanıp hareket edenler Allah'ın razı olduğu kullarının safına girmiş olurlar.
Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiç şüphe yok ki Allah sizin için üç şeye razı olur. Üç şey de size kerih görür. Kendisine ibadet etmenize, ona hiçbir şeyi ortak koşmamanıza, toptan Allah'ın ipine sarılıp ayrılığa düşmemenize razı olur. Aynı hadis İmam Malik radıyallahu anh'dan Muvatta adlı meşhur eserinde de rivayet eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah sizden üç hususta razı olur ve üç hususta da size gazap eder. Sizin kendisine ibadet edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamanıza, toptan Allah'ın ipine yapışmanıza ve Allah'ın başınıza geçirdiği kişilere ulul emre itaat etmenize razı olur. Yine hayat kaynağımız Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala şöyle buyurmaktadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki ben yalnızca sizin gibi bir beşerim. Ancak bana sizin ilahınız tek bir ilah olduğunu vahiy ediliyor. Onun için ki kim Rabbine kavuşmayı arzu ederse salih bir amel işlesin. Rabbine ibadette hiçbir şirk koşmasın. Kehf yüz on. Bu ayeti, bu ayeti celileye baktığımızda Allah-u Teala'nın razı olacağı üç şey görebiliyoruz. Onu Rab olarak kabul edip ilahlığa onu layık olduğunu ve ona e, has kılmamızı bizlere istiyor. Beşeriyette ve kendine fayda ve zarar vermeyen nesneleri ilahlaştırmak, ilahlaştırmak Allah-u Teala'ya yapılacak en büyük iftira ve haksızlıktır. Yegane önderimiz ve hayat örneğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in geliş gayesi de Rabbimiz Allah'ın razı olduğu üç şeyin tevhid, ibadet ve teslimiyet olduğu apaçık anlaşılmaktadır. Tevhid, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak olduğu gibi sıfatlarına da hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Tevhid, alemlerin Rabbi Allah'ın zatına ve sıfatlarına hiçbir şeyi ortak koşmadan katıksız iman etmektir. Allah yegane Halık yani yaratıcı olduğu gibi yegane hakimdir de. İnsan kullarını yaratan Allah'tır ve ondan başka yaratan yoktur. İnsan kul, insan içinde hükümler koymuş, emir ve nehiler buyurmuştur. Hayatı yaratan Allah hayatın nasıl tenzim edileceğinin de ilkelerini emir buyurmuştur. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten sizin Rabbiniz altı günde gökleri ve yeri yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Gündüzü duraksamaksızın kendine kendini kovalayan, geceyle örten, güneşe, aya ve yıldızları kendi buyruğuyla baş eğdirendir. Haberiniz olsun, yaratmak da emretmek de O'nundur. Alemlerin Rabbi olan Allah en Allah ne yücedir. Araf elli dört.
Bu ayet-i celilede Allahu Teala yaratma ve emretmeyi bir zikretmiştir. Bu da göstermektedir ki ancak yaratan emreder. Dünyayı yaratan, gece ve gündüzü yaratan, tüm insanlığı yaratan kim ise ancak O yönetir ve emreder. İnsan kullarının neleri yapıp neleri yapmayacaklarına karar veren yegane zat Allahu Teala'dır. Helal ve haram, serbest ve yasak belirleyen, onları onlara sınırlar koyan, bu yetkiyi sadece kendine ait olan Rabbimiz Allah'tır. İnsanlar ferdi, ailevi ve sosyal hayatlarını Rableri Allah'ın hükümlerine göre düzenlemek zorundadırlar. Bu bağlamda önlerine çıkan Allah'tan başka hüküm koyucuları, helal ve haram belirleyicileri, yap ve yapma, serbest veya yasak diye diyen sahte ilahları, onların azgın hükümlerini asla dinle, dinlemezler ve de onların teori ve pratiğiyle bütün düzenlerini reddederler. Yalnızca Allah'ın hükümlerini kabul edip önderi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği şekilde bu hükümleri hayatı her alanında uygularlar. İşte tevhid budur. Katıksız iman gereği böyle inanıp amel etmeyi gerektirir. Aksi davranışlar tevhide zarar verdiği gibi amellerinde boşa çıkmasına sebep olur. Zira Rabbimizin ayet-i keriminde şöyle buyurmaktadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hüküm yalnızca Allah'ındır. O kendisinden başkasına kulluk etmemizi emretmiştir. Dosdoğru olan din işte budur. Velakin insanların çoğunluğu bunu bilmezler. Yusuf kırk. Allahu Teala bu ayeti keriminde bizlere hükmün ancak kendisine ait olacağını bildiriyor ve zatı dışındakilere itaatin başkalarına kulluk olduğunu gösteriyor. Din emir ve nehidir. Kim Allah'tan başkasının emri altına giriyorsa onun dinine girmiş olur. Allahu Teala ayeti celilede dosdoğru olan din işte budur diye buyuruyor. Diğer bir ayetinde ise Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah göklerde de ilahtır, yerde de. Zuhruf seksen üç buyurmaktadır. Allahu Teala göklerde ilah olarak kabul edip hüküm sahibi olduğuna inananlar yeryüzünde Allah'tan başkalarının hükümlerine inanır, kabul eder, razı olur, onlara karşı çıkıp reddetmezler ve hayata onların hükümlerine göre tanzim ederler ise apaçık şirk işlemiş olurlar. Yeryüzünde Allah'ın indirikleriyle hükmetmeyen tağutların hükümlerini kabul etmek ve hayatı onların sistemlerine göre düzenlemek onları yeryüzüne ilahları olarak görüp benimsemekten başka bir şey değildir. <clears throat> Bu batıl zihniyet ve küfrü inanışta onlar Allah'ı göklerin ilahı, tağutları yeri ilahı olarak benimsemekte, böylece yerlerin ve göklerin yegane ilahı olan Allah'a şirk koşmaktadırlar.
Allah'ın mülkünde egemenliğini tağutlara verip Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyip şirk ve küfür hükümleriyle hükmedenleri yetkili kılıp vekil yapanlar egemenliği onlarda görerek hakimiyette onları Allah'a ortak kabul etmişler ve de etmektedirler. Tağutların egemen olduğu ülkelerde Allah'ın hükümleri yasaklanmış, geçersiz kılınmış, hatta teklif edilmesi bile suç sayılmıştır. Hüküm ve hikmet sahibi olan Allah şöyle buyurmaktadır. Onlar hala Onlar hala cahiliye hükmünü mü arıyorlar? Kesin bilgiye inanan bir topluluk için hükmü Allah'tan güzel olan kimdir? Maide elli. Rabbimizin buyurduğu gibi Allah kullarına kafi, kafiyken yaratan ve emreden en güzel hüküm koyucu oyken insanlar nasıl olup da kendileri gibi aciz olanların azgınca hükümlerini istemişler ve de istemektedirler. Oysa tevhid inancı insanları yaratma konusunda Allah'a ortak koşmayı reddettiği gibi insanlara egemen olmak, onlara emir ve nehyetmek konusunda da Allah'a ortak koşmayı reddetmeyi gerektirir. İnsanların Halık'ı yaratıcısı Allah'tır ve ondan başka halık yoktur. İnsanların Rabbi, Meliki ve ilahı da yalnız ve yalnız Allah'tır. Ondan başka kanun koyucu, Rab, Melik ve ilah da yoktur. Rabbimiz Allah yarattığı insan kullarına kendi hükümleriyle hükmetmesini emretmekte ve kendi hükümleriyle hükmetmeyenlerin kafirler, zalimler ve fasıklar olduğunu beyan buyurmaktadır. Maide kırk dört, kırk beş, kırk yedi. Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hükmü, hükmüne rıza göstermeyenler, Allah ve Resulünün hükmüne teslim olmayanlar iman etmemişlerdir. Rabbimiz Allah şöyle buyurmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, de ki Allah ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse Allah kafirleri sevmez. Ali İmran otuz iki. Hayır, öyle değil. Rabbine andolsun. Araya, aralarında çekiştikleri şeylerde seni hakem kılıp sonra senin verdiğin hükme işlerinden hiçbir sıkıntı olmaksızın tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Nisa altmış beş. Abdullah bin Emr bin el-As radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden herhangi birinin hevası benim getirdiğime tabi olmadıkça iman etmiş olmaz.
Rahman ve Rahim olan alem, alemlerin Rabbi Allah'ın affetmediği en korkunç suç, tevbe edilmeden ölünürse affedilmeyecek en büyük günah şirk koşmaktır. Bir müvahhid müminin şirk koşmadıkça işlediği günahlardan dilediği affedeceğini buyuran Rabbimiz Allah şirk koşarak en büyük günahı işleyenleri affetmeyeceğini şu ayetinde bildirir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dosdoğru Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışındakileri dilediğini bağışlar. Kim Allah'a ortak koşarsa kesinlikle büyük kesinlikle büyük bir günah işlemiş olur. Nisa kırk sekiz. Müvahhid müminler yegane Rableri Allah'a karşı yapılan bu korkunç iftirayı ve tüm iftiraları reddederler. Reddeder, iftira sahipleri müşriklerle ilişkilerini keserler. Tevhid ehli olan müminin Müslümanlar yaratılış gayelerinin alemlerin Rabbi Allah'a şirksiz ibadet etmek olduğunu şuurunda ve idrakinde olarak dosdoğru düşman, düşmanlıklarını yine Allah'ın rızasına göre tanzim ederler. Tevhid konusunda sağlam, iman konusunda kamil, amel konusunda salih olan müvahhid müminler diğer mümin kardeşlerini Allah'ın kendilerine kardeşler yaptığını iman etmişlerdir. Nitekim Rabbimiz Allah şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Ancak müminler kardeştir. Hucurat on. Allah-u Teala'nın bu ayetinde katıksız iman edenler kardeşliğin kan bağıyla değil iman bağıyla gerçekleştiğinden herhangi bir şüpheni, şüpheleri yoktur. Allah'a itaat edene itaat edilir. Allah'a isyan edene kimseye ne olursa olsun itaat edilmez. İşgal edilmiş İslam topraklarından egemen olan zalim tağutlar Allah'ın indirdiği hükümleri yasaklamış ilah, ilahlaştırdıkları hevalarından kaynaklar ve her halleri Allah'a isyan hükümlerle insanları yönetiyorlar. Her halleri Allah'a isyan olan tağutlara ve tağuti düzenlere asla itaat edilmemelidir. Eğer onlara itaat ederseniz şüphesiz siz de müşriklerden olursunuz. En'am yüz yirmi iki. Emirül Müminin Ali radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah'a isyan hakkında kulu itaat yoktur. İtaat ancak İslam'a uygun olandır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Onlardan yani başın, başındaki yöneticiler kim size Allah'a isyan etmeyi emrederse sakın onu kimseye itaat etmeyin.
Sonuç olarak yegane önderimiz ve hayat önderimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beyanlarına dikkat edecek olursak Rabbimiz Allah'ın razı olduğu üç şeyin tevhid, ibadet ve teslimiyet olduğunu apaçık anlaşılmaktadır. Doğrular Allahu Teala'dan, yanlışlar nefsimdendir. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam onun Resulü'nün evladının, ezvacının, ashabının ve etbaının üzerine olsun.